Merhaba arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu fx eşittir x kare eksi 1'in karesi artı 1 biçiminde tanımlanıyor. Buna göre diyor ki fonksiyonu ile ilgili grafiği y eksenine göre simetriktir. Arkadaşlar, y eksenine göre simetrik olduğuna bakmamız için fx eşittir f eksi x'i incelememiz gerekiyor. Burada f eksi x'i koyduğumuzda x kare olduğu için yine pozitif, yani aynısı çıkacağı için grafiğimiz çift fonksiyon grafiğidir. Yani grafiğimiz y eksenine göre simetriktir arkadaşlar. Birinci şıkkımız doğrudur. İki tane yerel minimum noktası vardır diyor arkadaşlar. Şimdi bunun için birinci türeve bakacağız arkadaşlar. 2 çarpı 2'nin türevi 2x'tir. Çarpı x kare eksi 1 olur arkadaşlar. Burayı sıfıra eşitlediğimizde bir kökümüz eksi 1, 0, bir de 1 çıkar arkadaşlar. Burayı tablo haline getirdiğimizde şöyle artı eksi artı eksi olur arkadaşlar. Şurası şöyle şöyle. Şöyle yaptığımızda şurası bir minimum noktası, şurası da yerel minimum noktası. Yani iki tane yerel minimum noktası vardır arkadaşlar. İkinci şıkkımız da doğrudur. 3 tane dönüm noktası vardır diyor arkadaşlar. Dönüm noktası için ikinci türevine bakmamız gerekiyor. Şimdi şurayı biraz düzenlesek 4x küp eksi 4x olur arkadaşlar. Bir dahaki türevini aldığımızda 12x kare eksi 4 olur. Buradan da 2 tane kök gelir arkadaşlar. 3 tane kök gelmez yani. Üçüncü şıkkımız yanlıştır arkadaşlar. Şu 1 ve 2 doğrudur arkadaşlar.